Selamünaleyküm ve aleykümselam. Afiyet olsun, şifa olsun, yarasın. Ye ye, rahat ol, rahat ol, rahat ol ya, rahat ol. Rahat ol. Bismillahirrahmanirrahim. Sokak hayvanlarının beslenmesine vesile olan, katkıda bulunan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı gelsin. Sokak hayvanlarına şefkatli ve merhametli davranan veya beslenmesine katkıda bulunan, vesile olan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı gelsin. Bu mamayı alan Cemalettin abiye teşekkür ediyoruz. Allah'ım ondan razı olsun. Korkma, ye. Lütfen ye. Ben buradayken sana kimse dokunamaz. Afiyet olsun, şifa olsun, yarasın. Cemalettin Bey, Allah'ım ceplerine ve Ali İbrahim bereket versin. Çalışmanda kolaylıklar versin. Bedenine ve ruhuna her daim sağlık ve sıhhat, afiyet versin. Teşekkür ederiz. Ye ye, korkma korkma. Ye, ben buradayım. Ben buradayken sen ye. Korkmadan ye. Çevrene bakıp bakıp durma.